Ve 48 yaşındaki Hatice Barutçu sağlıksız beslenmeden dolayı aldığı o kilolarından kurtulmaya çalışırken az daha efendim canından olacaktı. Hızlı kilo vermek için kullandığı zayıflama çayı ve ilaçlar yüzünden karaciğeri iflas eden talihsiz kadın organ nakli olmak durumunda kaldı. Artık ömür boyu ilaç kullanmak zorunda olan Barutçu zayıflamak için kolay yolu tercih edenleri bakın uyardı.
Zayıflama çayı kullanınca tabii bir ay sonra sıkıntılı dönemlerim başladı.
Fazla kilolarından kurtulmak isterken az daha canından oluyordu. Bilinçsizce kullandığı zayıflama çayı yüzünden ölümün eşiğinden dönen genç kadın ömür boyu ilaç kullanmaya mahkum oldu.
Organ nakli oldum, karaciğer nakli, karaciğer yetmezliği yaşadım.
Kartal'da yaşayan 48 yaşındaki Hatice Barutçu, sağlıksız beslenmeden dolayı 90 kiloya ulaştı. Aşırı kilolarından rahatsız olan Barutçu zayıflamak için arayışa girdi.
90 kiloydum, zayıflamaya karar vermiştim. Tabii kendim zayıflamak istemiyordum. Direkt zayıflama çaylarını kullanarak hızlansın zayıflamam diye bu süreci zayıflama çayıyla devam ettim.
Yakınlarının önerisiyle zayıflama çayı kullanmaya başladı. Bir ay içinde tam 20 kilo verdi ama sağlığı bozuldu.
Zayıflama ilacı kullandım. Zayıflama çayı kullanınca tabii bir ay sonra sıkıntılı dönemlerim başladı.
Doktora gittiğinde duyduklarıyla dünyası başına yıkıldı. Barutçu'ya bilinçsizce kullandığı zayıflama çayı ve ilaçlar yüzünden karaciğer yetmezliği teşhisi kondu.
Karında şişme, mide bulantısı, ağrılar, yürüyemez hale geldim. Bağışıklık sistemin tamamen düşmüştü. Yani yerlerde sürünecek hale geldim.
Karaciğeri iflas eden Barutçu'nun organ nakli olması gerekiyordu. Adana'dan bulunan karaciğerle yeniden hayata tutundu.
Nakil oldum. Yani o kadar zor ki kimseye tavsiye etmem. Zayıflama ilacı, zayıflama hapı. Sağlıklı kilo versinler. Düzenli ömür boyu ilaç kullanmak zorundayım. Karaciğer nakli olduğum için.
Profesör Doktor Ender Dulundu da zayıflama çayı ve ilaçların tehlikesine dikkat çekti.
İşin kolayına kaçıyoruz. Zayıflama çayları, kilo vermek için kullanılan bir takım ilaçlara başvuruyoruz. Ama bunlar çok tehlikeli yollar açıkçası. Hekim kontrolünde olmadıktan sonra bu tür zayıflama çaylarının, ilaçların alınmasını önermiyoruz.